Kerem Bey İstanbul'da galiba anladığım kadarıyla.
Evet, o çalışıyor.
Ha, çalışıyor. İş bitti ama başka bir şey mi?
Evet, o reklamlar falan çekiyor.
Ha, reklam falan.
Evet.
Hay dedim yeni bir proje falan mı oldu acaba hemen biter bitmez.
Ona sorun. <laughs> Ben çok bilmiyorum, ona sorun.
Kerem Bey, hani bir tatil düşünüyor musunuz? Çünkü
Ben ablamlarla bir tatil düşünüyorum çünkü Mavi'yi çok özledim.
ya kısa bir yapıldı ablanızla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in röportajından Kerem Bursin'le ilgili olan parçayı takdim ediyoruz. İşte kameraman arkadaşlarımız Kerem Bursin'i sorunca Hande Erçel'in söyledikleri. Herkesin röportajda en çok da görmek istediği, duymak istediği tabii ki Kerem Bursin'le ilgili noktalar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.